Okyanus Ötesindeki Vaiz Saygı Öztürk, Doğan Kitapçılık. Saygı Öztürk'ün Fethullah Gülen ile ilgili bu çok özel ve ayrıntılı araştırmasıyla ezberiniz bozulacak, Türkiye gerçeklerine bambaşka bir açıdan bakacaksınız. Kimdir bu Fethullah Gülen? Yeteneği, niteliği, özelliği nedir? İlkokul mezunu bir emekli vaiz nasıl olur da böylesine bir organizasyonla birlikte milyarlarca dolarlık bir para gücünü eline geçirmiş olabilir? Bu değirmenin suyu nereden gelmektedir? Kimdir para gücüyle birlikte devleti de ele geçirmeyi büyük ölçüde başaran bu şahıs? Bu korkunç paraların arkasında kim, kimler vardır? Niçin yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor? Amerika Birleşik Devletleri bu şahsı ülkesinde hangi gerekçelerle tutuyor, koruyor ve kolluyor?